Ütopyalılar merakla beklenen eleme gününe uyanıyorlar. Ütopya'nın çanı sabahın erken saatlerinde çalıyor.
Sevgili Ütopyalılar, bugün kendi aranızda yapacağınız oylama ile Ütopya'ya veda etmek üzere üç aday belirlemeniz gerekmektedir.
Evet. Şöyle bakıyorum, herkesin suratı bir korku var.
Ben de.
Niye acaba? bir,
Ama en çok konuşan da sensin. Nasıl oluyor bu iş anlamadım. Herkesin gözünde bir korku var. En çok konuşan da sensin.
İndir bakayım gözlük, gözlüğünü bir indir bakayım.
Ben Allah abicim.
Bence birikmiş bütün haberlerini kardeşim hepsini aynı anda söyleyiver.
Abi.
İki günlüğü birden söyle istersen.
Ya. Burada yapacak çok şeyimiz var ya.
Ne olur ne olmaz. Bahadır. Herkes gidebilir Bahadır.
Ve beklenen an geliyor. Ütopyalılar son günlerin en önemli elemesi için kara tahtanın önündeki yerlerini alıyor. Kafe grubu dağıldıktan sonra bireyselleşen yarışmacıların rengi bu oylamayla belli olacak.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Merhaba Meral Hanım.
Ee, biliyorsunuz bugün yeni bir oylama var. Ee, Raşit burada oylanamıyor ve oy kullanamıyor. Murat abi birinci sıradan başlıyoruz.
Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Grubumdaki herkese bir şeyler söylerken ya da saldırırken beni hep dışarıda tuttuğunu söyledin. Onlara yapılan saldırı bana da yapılmış oluyor. Gelelim oturduğun sandığın altındaki dedikodu yapma mevzusuna. Dedikodu, dedikodu, dedikodu. Tutturmuşum bir dedikodu, dedikodu, dedikodu.
Burada haber başlığı altında, haber kılıfı altında insanlar karalanıyor, kötüleniyor, provokasyona uğratılıyor, her konudan nemalanıyor. Normal, iyi kurduğumuz cümleleri bile cımbızla çekip alan kişiler var. Ben burada buna karşıyım. Ben oyumu kimden yana kullanacağım? Tabii ki de Bahadır'dan yana kullanacağım.
Burada benim maruz kaldığım birçok saldırı var. Bunlar psikolojik de olabilir. Mazluma vurun da olabilir. Bu bugün bana, yarın size. Şimdi gelelim Meral sana. Meral, ben seni uyardım. Dedim ki Meral, başkasının maşası olursan gidecek kişi sen olursun. Arkadaşlar burada insanları olur olmaz ithamlarla yargılıyorlar.
Pıstı mı?
Ben asla ve asla burada bu oyunu bilmeyen adamlara tahammülüm yok.
Pıstı mı?
Allah yolunu açık etsin.
Ben de oyumu Meral'den yana kullanıyorum. Çünkü onun bu kadar iyi niyetli olmadığını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ee, galiba Ütopya'da ilk defa böyle değişik bir e, oylama oluyor. Çok bireysel var. Buket, seni burada tutmak istiyorum. Ee, çünkü benim cehenneme döndüreceğini söylemişsin burayı.
Meral, eğer ki, eğer ki bu notla alakalı saçma sapan şeyler söylerse, gerçekten bak bunu ben söylüyorum. Ne üç aydır burada birilerine sataştım, ne bir şey, yemin ederim cehennem ederim buraya ona.
Nasıl döndüreceksin bilmiyorum. Bahadır, aslında aklımda bambaşka bir insan vardı. Ee, bir tane sana atacağım Bahadır. Uyarı olsun. Buket'i yalnız bırakmak istediğimi söylemiştim. Selim, bu iki oy da sana olsun. Ben Buket'i burada düelloya davet ediyorum. Kim samimi, kim samimi değil, kim çirkin, kim çirkin değil, kim güzel kalbe sahip, kim değil. Eminim bunu herkes görmeye başladı ve bundan sonra da görmeye başlayacak. Teşekkürler.
Seni kırmayayım, bir tane ben sana atayım. Üç bekliyorsun ama sanırım zaten attığım diğer oylarda bir şey ifade etmeyecek. İnsanları anlayamıyorum. İki tane de Kaan'a atayım. Sanırım o da benden bekliyor. Ben burada kendi düşüncelerini ifade edebildiğini düşünmüyorum. En azından öyle bir gerekçem olsun. Böyle.
dokuza bir iken sen burada kalba samimi olarak sen burayı kışkırt diye ben sana oy atıyorum demen. Bana anlatsana onu bir. Daha sonrasında ne yaptım ben?
Dedikodu, dalavere sayayım mı?
Say say alayını say. Tamam mı? Bu. Sana gelelim. Bak bak mağaza bak bak.
Ben seninle hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum.
Ne kadar sevimli bir insansın sen ya.
Atabilirsin.
Yalan, yalanını yiyeyim senin hadi. Hadi.
Ben öncelikle e, bundan iki hafta önce aynı yolda yürüdüğüm e, kardeşim dediğim insanlara birkaç yorum yapmak istiyorum. Ben bu olaylarda Meral'in en az suçlu olduğunu söylüyorum. Meral'e bir kırgınlığım vardı. Meral'in de bana bir kırgınlığı var. Bunun sebebi Meral'e bir bardak suyla gitmemiş olmam. Bunda sonuna kadar haklı. Tuncay bunun özrünü diledi. Ben de e, diliyorum Meral senden bunun özrünü. E, ben oyumu e, Kaan senden yana kullanacağım.
Kolay kardeşim.
Neden senden yana kullanacağım biliyor musun? Az önce ben aslında oyumu Buket sana atacaktım. O düelloya seni sokmak için. Eğer ben Buket'e yazarsam Buket de gidecek. Eğer gerçekten düello istiyorsan Meral, burada yarışmalısın.
Evet, ben zaten burada bir şey yapıyorum Buket'e, düelloya.
Burada. Seni gerçekten yazabilirim. Ee, bu oylamada umuyorum ki Meral gitmesin. Umuyorum ki Meral gitmesin. Bahadır abi sen gidebilirsin. Ee, senin, senin hakkında hiçbir şey düşünmüyorum. Ben oyumu atayım.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Neler oluyor böyle bilmiyorum. dokuz, yedi, beş, iki, bir. Şimdi inanın karar vermediğim için kusura bakmayın. Biraz daha düşünmek istiyorum. Bu da benim en doğal hakkımdır.
Bence bir tane üçe gidebilir.
Kime?
Teşekkür ederim. Kendi hakkımı kullanmak istiyorum. Birinin yönlendirmesiyle değil.
Hanımefendiler, beyefendiler, on numara orta saha oyuncunuz olarak şöyle bir dönüş yapıyorum. Evet, şahane bir tablo. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ee, Yumurtacılar Kralı'na gelsin. dokuz oy. Evet, burada e, zayıf halka dedi. E, bir hanımefendiye sen zayıf halka dedin ve maşe dedin. Bakalım senin halkanı görelim bu hafta. Senin halkan ne kadar sağlam mıymış, zayıf mıymış bir görelim.
Ütopyalılar kendi aralarında yaptıkları oylamada Bahadır, Meral ve Kaan'ı gitme adayı olarak belirledi.
Buket'i düelloya davet ettim. Burada kalmasını istediğim için Buket'i düelloya davet ettim. Beni bana cehennem yaşatacakmış burada. Görelim bakalım nasıl cehennem yaşatıyormuş.
Öyle bir cümle kurmadım ben.
Buket bana böyle bir oy attığı için de teşekkür ederim. İnsanlar içindeki fesatlığı, art niyeti ve hasetliği çok net bir şekilde görecekler. Buket'in yüzüme bakmaya bile yüzü yok. Çünkü yüzü olmadığını biliyorum. Ee, Buket'i ilerleyen haftalara saklıyorum açıkçası. Çünkü bana bir düello açmış. Hani yapsın bakayım, hayalini kurduğu şey bir gerçekleştirsin, ne kadar yapabiliyor. Çok büyük bir rakip var karşında Buket.
Şöyle bir soru geliyor. Bahadır'a soracağım bunu. Meral'in hatalı olduğunu düşünen Serkan'ın destekleyenlerini arkana almak için böyle bir şey yapmış olabilir misin?
Asla. Selin ve Buket'i korumak için böyle bir şey yaptım. Çünkü şöyle bir şey var. Ben senin bazı imalarından ötürü Buket'i ve Selin'i yazacağını bildiğim için onları da böyle bazı arkadaşların güçlerini alarak yedirmeyeceğim için böyle bir şey yaptım. Ben seni uyarmıştım ama sen kafanın bildiği gibi bir yola izledin. Takdir senin.
Bahadır, sana senin değiştiğini söylüyordum ya. Belki de özüne döndün. Özünde böyleydin Bahadır. Yanar dönersin. Maşa kelimeni neden kullandığını çok iyi biliyorum. Ama inan bana, kalbine girmiş o bir şey var ya, bir böcek kemiriyor ya seni. Hiçbir alakası yok. Şu dakikadan sonra herkes kendi ne olacağına baksın diyorum.
Şimdi evet, Tuncay seni çözdü zaten. Hı hı. Söyledi adam da değil mi Serkan'ın destekçilerinin peşinde olduğunu. Ben öyle demiyorum. Sen bütün grubun destekçilerinin peşindesin. Diyorsun ki ben Buket'le Selin'i korumak için size yedir...
Harun da dahil buna.
Bir saniye.
Harun da dahil. Harun da.
Yedirtmemek için. Sana ne onlardan? Sen tarafsız değil misin ya? İşte böyle ne oldu? Herkes tek tek e, senin e, yüzünü görüyor.
Kafe grubunun kriptosu çözüldü. Ne oldu? Hepsi birbirine, birbirlerine diyorlardı ki kardeşim, abim, can yoldaşım, kan kardeşim diyorlardı. Ne oldu da bir haftada, iki haftada ne olmuş olabilir de bu kadar birbirinizi yazdınız?
Şu an Meral'i bu kadar savunmanızın temel nedenlerini inanın sizin çıkarlarınızı ben daha iyi biliyorum. Meral bunu bilir ya da bilmez. Kendi bileceği iştir.
Son kez Tuncay'la ilgili şunu söylemek istiyorum.
Hiçbir şey söyleme Meral benimle alakalı.
Şunu söylemek istiyorum.
Hiçbir şey söyleme.
Burada gerçekten
Benimle alakalı hiçbir şey söylemeni istemiyorum.
bu düşünceler bana ait. Kendi düşüncelerim, kendi cümlelerim. Evet geldin, özür diledin, yapman gereken her şeyi yaptım. Ben de sana söylüyorum. Kırgınlığım zamanla geçebilir. Kusura bakma arkadaşım. Dün e, bana aa, yorumlar iyi geldi, hadi dönüp konuşalım dediğim zaman bütün samimiyet eskisi gibi olması mümkün değil. Gördüğüm bazı görüntüler vardı. Mide bulandırıcıydı. Hiçbir şey olmamış gibi kahkaha atıp hiçbir şey olmamış gibi aynı yemek masasında oturup sanki birbirlerinin arkasından farklı işler çevrilmemiş, birbirlerinin arkasından konuşulmamış, birbirinin arkasından farklı ithamlarda bulunulmamış gibi aynı masada oturabilecek mideye sahip değilim. Bana göre çok samimiyetsiz ee, bir ortamdı. Diğer arkadaşlarla aynı samimiyette bulunabileceğimi sanmıyorum. Bu kadar.
Sana söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Sana söylemem gereken her şeyi söyledim ve yapmam gereken her şeyi yaptım. Herkes kendi yolunda.
Bahadır, Meral ve Kaan üçlüsünden biri için yolun sonuna gelindi. Bu üç yarışmacı arasında en az S M S desteğini alan isim yarın akşam Ütopya'ya ve hayallerine veda edecek.